Merkez Bankası'nın politika faizi indiriminden sonra mevduata verilen faiz yaklaşık yüzde otuz, otuz beş, kimi bankalarda kırka kadar çıkabiliyor. Bankanın şeyine bağlı. Banka mevduat toplamak istiyorsa biraz risk alıyor ve daha yüksek faiz verebiliyor. Mesela Amerika'da yaşıyoruz ya. Hans, Tom, Tony, Johnny falan diye gidiyor ya, söylüyorsunuz. Onlardan biri Türkiye'ye bir yüz dolar getirdi. yüz doları bozdurdu. Bugün getirdi ve do- doları bozdurdu. Doları yüz, yüz doları bozdurduğunuz zaman size döviz büfesi ne kadar veriyor? kırk bin lira para veriyor. kırk bin küsür. Bugünkü kurdan bahsediyorum. Götürdüğünüz bu parayı bir yıl vadeli mevduata yatırdınız. Banka size bir yılın sonunda yüzde otuz beş kırk faizi verdi mi? Aldınız. Bir yılın sonunda yatırdığınız yüz doların yüzde otuz beş nispetinde T L cinsinden faizini alıyorsunuz. Sonra giderken paranızı tekrar dolara çeviriyorsunuz ve dolar bazında inanılmaz bir para kazanıyorsunuz. Yani dolar durduğu yerde paradan para kazanmak için yalnız ve yalnız paradan para kazanmak isteyenlerin geldiği bir ülkeye dönüştük. Rezerv biriktirmesinin övünülecek bir yanı yok. Hatta rezerv biriktiği için biraz biraz tedirgin olmalıyız. Ya bu para bize geliyor ama arkadaş yani biz bu parayı ödeyeceğiz. Heterodoks ekonomi politikalarından epistemolojik kopuş diye Nurettin Nebati'nin tezi neydi? Kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduatla Türk halkı birbirine soyduruldu. Yani fakirler zenginlerin bankadaki parasının faizini ödediler. Kur korumalı mevduat üç nokta dört trilyon liralık kur korumalı mevduatta para birikmişti. Şimdi beş yüz milyara kadar geriledi. Bugünkü yüksek faiz ve rezerv biriktirme politikası yabancılara bizi söğüşletme politikasıdır. Bakın bir kez daha söylüyorum. Kur korumalı mevduatla Türk halkı birbirine soyduruluyordu. Birbirini söğüşlemek <laughs> durumunda kalıyordu. Zenginlerin parasının faizini fakirler ödüyordu. Yüksek rezervin aslında Türkçesi budur. Eğer yüksek rezerv biriktirmenin bize bir faydası olduğunu düşünüyorsanız hayır.